Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu üç temel hedefe ulaşmak zorunda. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Shiba ile ilgileniyor ve gelecekteki haberleri almak istiyorsanız lütfen abone olun. Shiba Inu'nun kaybettiği pozisyonlarını geri kazanma zamanı geldi. Meme'den ilham alan bir kripto para birimi olan Shiba Inu, S H I B, şu anda önemli bir düşüş yaşıyor ve varlığın karlılığında keskin bir düşüşe neden olan önemli bir fiyat seviyesine düşüyor. Aslında sahiplerinin yaklaşık yüzde doksan üçü şu anda kayıplarla boğuşuyor ve bu da S H I B'in şu anki korkunç durumunun altını çiziyor. S H I B'in bu eğilimi tersine çevirmesi ve karlılığını yeniden kazanması için üç temel fiyat seviyesini aşması gerekiyor. S H I B için ilk kilit hedef sıfır virgül sıfır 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 yetmiş sekiz dolar. Bu özel fiyat noktası, varlık için belirleyici bir kırılma seviyesini işaret ettiği için büyük önem taşıyor. Bu engelin aşılması, düşüş eğiliminin başarılı bir şekilde reddedildiğinin sinyalini verebilir ve potansiyel olarak S H I B sahipleri arasında bir ralli başlatabilir ve kuşatılmış varlığa olan güveni yeniden tesis edebilir. S H I B için bir sonraki ana hedef, sıfır nokta sıfır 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 dokuz dolar işaretidir. Bu seviye, S H I B'in Mayıs ayında aşamadığı önemli bir direnci temsil ediyordu. Bu seviyeye ulaşmak ve aşmak, yalnızca son düşüşten başarılı bir şekilde kurtulmakla kalmaz, aynı zamanda S H I B'i yukarı doğru bir yörüngeye yerleştirir. Güçlü bir toparlanma gösterecek ve varlığın boğa aşamasına dönüşünü işaret edecektir. S H I B'in ulaşması gereken üçüncü ve son hedef ise sıfır nokta sıfır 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 bir dolar seviyesi. Bu fiyat noktası, S H I B için önemli bir psikolojik engel ve pazar eşiğidir. Bu seviyenin aşılması, yalnızca meme parası için yeni bir boğa koşusunun habercisi olmakla kalmayacak, aynı zamanda sahiplerinin inancını da pekiştirecektir. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.